Hepinize merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi Yayınları YouTube kanalında yine birlikteyiz. Ben Onur Hoca. Üçüncü ünitemizin son konu başlığıyla devam ediyoruz. Lozan Barış Antlaşması'nı anlatacağız bu videomuzda. Öncelikle iki önemli liderin Lozan hakkındaki yorumlarını ve konuşmalarını sizinle paylaşmak istiyorum. İsmet Paşa, Lozan'a giden heyetin başkanıdır biliyorsunuz. Lozan'da görüşmeler açılırken şöyle bir söz söylüyor. Sayın beyefendiler, çok acı çektik, çok kan döktük. Artık bütün uygar milletler gibi biz de bağımsızlık istiyoruz. Yani burada bir uygarlık vurgusu var. Uygar bir millet olarak hayatımıza devam edeceğiz ve tam bağımsız olarak yeni Türk Devleti'ni inşa edeceğiz. Atatürk'ün ise Lozan'dan sonra yapmış olduğu bir yorum var. Bu antlaşma Türk milletine karşı yüzyıllardan beri hazırlanmış ve Sevr Antlaşması ile tamamlandığı sanılan büyük bir suikastin sonuçsuz kaldığını bildirir bir belgedir. Osmanlı tarihinde benzeri görülmemiş siyasi bir zaferdir. Evet arkadaşlar, Lozan'a gidecek heyetin başkanlığını az önce belirttiğimiz gibi İsmet İnönü yapıyor. Mudanya'daki başarısından dolayı yine o e, bu işe uygun görülüyor. İsmet Paşa ve ekibinden T B M M'nin iki büyük talebi var. Asla taviz verilmeyecek konular diyoruz arkadaşlar. Neymiş bu konular? Birincisi Ermeni yurdu, Ermeni azınlık konusu. İkincisi de Avrupalı devletlere tanınan ticari ayrıcalıklar, imtiyazlar, yani kapitülasyonlar. Ve genel olarak amacımız ne olacak? Misak-ı Milli'yi gerçekleştirmek olacak arkadaşlar. Konferansa katılan devletler tarafına baktığımızda tabii ki İtilaf bloğu ülkeleri bizim karşımızda. İngiltere, Fransa, İtalya. Öte yandan e, boğazlarla ilgili ve sömürgecilik konusundaki emelleriyle ilgili Japonya, Yunanistan bizim savaştaki en büyük rakibimizdi ve Romanya gibi bazı ülkeler katılıyor. Boğazlar konusunda Boğaza kıyısı bulunan, ki Romanya'da bunlardan biri, Rusya ve Bulgaristan sadece boğazlarla ilgili konularda görüşmelere katılıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri ise savaşa sadece gözlemci olarak katılıyor. Arkadaşlar, Lozan Konferansı başlıyor fakat burada gördüğünüz gibi bir tarih şeridi hazırladım size. Birinci tur, ara verilen dönem ve ikinci tur görüşmeler. Yani buradan şunu hemen anlamalıyız. Lozan kesintiye uğruyor arkadaşlar.
Çünkü İtilaf devletleri bizim haklı taleplerimizi çok basit bahanelerle geçiştirmeye çalışıyorlar. Savaştaki başarımızı görmezden geliyorlar. Hatta yine bu konuda önemli bir sözü var. Ee, Mustafa Kemal'in karşımızdaki devletler bizimle üç beş yıllık konuları değil, üç yüz beş yüz yıllık konuları çözmeye çalışıyorlar. Bize Mudanya Ateşkesi'nden gelmiş gibi değil, Mondros Ateşkesi'nden gelmiş gibi davranıyorlar. Yani yenik Osmanlı Devleti'nin temsilcileriymişiz gibi hareket ediyorlar. yirmi Kasım'da başlayan görüşmeler dört Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte sonlandırılıyor arkadaşlar. İsmet Paşa bakıyor ki olmayacak. Mustafa Kemal'e bir telgraf çekiyor. Diyor ki bunlar asla bize ılımlı yaklaşmıyor. Mustafa Kemal ve meclis kararıyla görüşmelerin kesilmesine, görüşmelere ara verilmesine karar veriliyor. dört Şubat bin dokuz yüz yirmi üçten yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üç tarihine kadar bu ara sürüyor. İtilaf devletlerinin biraz daha ılıman tavırla bizi davet etmeleri ve yeniden konferans talep etmeleri üzerine yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte ikinci tur görüşmeler başlıyor arkadaşlar. Ve bu görüşmeler de yaklaşık üç dört ay sonra yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte tamamlanıyor. Lozan Barış Antlaşması büyük bir başarıyla imzalanıyor. Önce Lozan'a göre sınırlarımızı hemen hatırlayalım, çizelim. Bakın arkadaşlar, bu harita Sevr Antlaşması'na göre Türklere bırakılan toprakları da gösteriyor. Bakın şu sarı bölge Sevr'de bırakılan bölgeydi. Diğer renkli bölgeler ise, bugün bizim toprağımız olan bölgeler ise işte Kurtuluş Savaşı ve Lozan sonrasında kurtarılan milli sınırlarımız gösteriliyor arkadaşlar. Evet, batı sınırımızı Mudanya Ateşkesi'nde şekillendirmiştik. Demiştik ki Meriç Nehri sınır olacak, Türk-Yunan sınırı olacak ve en son Mudanya Ateşkesi'ndeki haliyle kabul ediliyor. Tabi Meriç'ten ilave olarak, yani Meriç'in daha batı kıyılarından ilave olarak Yunanistan Karaağaç kasabasını Türkiye'ye savaş tazminatı olarak bırakmayı kabul ediyor arkadaşlar. Doğu sınırımız Lozan'da hiç konu bile edilmiyor. Çünkü Lozan'ı bağlayan bir sorun değil o. Biz doğu sınır komşularımız olan işte Sovyet ülkeleriyle Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan'la yaptığımız Kars Antlaşması'yla zaten çözmüştük. Aynen geçerli olarak devam ediyor.
Suriye sınırımızı Güney cephesini kapatan bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'yla belirlemiştik ve Ankara Antlaşması yine geçerli. Ne yok arkadaşlar sınırlarımızda dikkat ederseniz şuradaki Hatay bölgesi yok. Hatay tavizi Lozan'da da sürüyor. Ne zaman alacağız? Hemen onu da hatırlatalım. Hatay'ın anavatana katılması ta bin dokuz yüz otuz dokuzu bulacak arkadaşlar. Irak sınırı konusunda İngilizlerle bir ihtilaf yaşıyoruz. Yani bir görüş ayrılığı yaşıyoruz. Musul'u biz Misak-ı Milli sınırlarında kabul ediyoruz. Hatırlarsanız Mondros Ateşkesi imzalandığında, yani savaş durduğunda Musul Türk askerinin korumasındaydı. Mondros'tan sonra ilk işgal edilen yer Musul'du. O yüzden diyoruz ki Musul'u da bize bırakmalısınız. Ama İngilizler burada bir kıvrak diplomasiyle daha sonra iki devlet arasında biz bunu çözeriz. Musul'u Lozan'da konu etmeyelim diyorlar. Biz de hay hay diyoruz. İngilizlerin bu centilmen teklifini kabul ediyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar Irak sınırı çözümsüz kalıyor. Hangi sorun nedeniyle? Musul sorunu nedeniyle. Evet, Misak-ı Milli'de, e, pardon düzeltiyorum. Evet, Lozan Antlaşması'nda Misak-ı Milli'ye uygun şekilde çözümlenen konular, kapitülasyonlar tamamen kaldırılmıştır arkadaşlar. Böylece ekonomik alanda tam bağımsızlık yolunda ciddi bir adım atılmıştır. Tam bağımsızlık yazabilirim. Kapitülasyonlardaki yorumum bu olacak. Hem de ekonomik bağımsızlık. Batı sınırı evet tam istediğimiz şekilde çözülmüştür. Doğu sınırı da keza öyle ama onu buraya yazma gereği duymadım. Yabancı okullar sorunu da bizim istediğimiz şekilde çözülüyor. Hatta diyoruz ki kardeşim bizim milli eğitimimiz sizi ilgilendirmez. Biz bu konuyu sizinle tartışmayız. Bu milli bir meseledir. Milli eğitim adı üzerinde. Lozan'dan sonra Türkiye Cumhuriyeti okullarla ilgili bir düzenleme yapacaktır ve yabancı okullar bu düzenleme içerisindeki yerini alacaktır. Beğenen kalır, faaliyetlerini sürdürür dedik. Dolayısıyla yabancı okullar sorunu da bizim istediğimiz gibi çözüldü. İç işlerimize müdahale önlendi. Bu yorumu yapabiliriz arkadaşlar. Yabancı okullar konusunda eğitimimize, milli eğitim sistemine, iç işlerimize müdahale önlenmiştir.
Bir diğer tam istediğimiz şekilde çözümlenen sorun Ermeni yurdu sorunudur. Ermenistan zaten Gümrü Antlaşması'yla bunu kabul etmişti. Lozan'da da herhangi bir problem çıkarmıyorlar. Osmanlı borçlarını da biz yine istediğimiz şekilde çözüyoruz. Osmanlı'nın tüm borçlarını bize ödetmek istiyorlar. Fakat biz diyoruz ki Anadolu'nun payına, Türk milletinin payına ne kadar düşüyorsa, yüz ölçüm oranında, nüfus oranında yüzde kaçı bize düşüyorsa onu öderiz diyoruz. Ve bu konuda da taviz vermiyoruz. Savaş tazminatı, biz zaten savaşı kazandığımız için tazminat almaya hak kazanan biziz. Ve Yunanistan'dan da Karaağaç ve çevresindeki birkaç kasabayı e, savaş tazminatı olarak alıyoruz arkadaşlar. Azınlıkları Türk vatandaşı sayıyoruz. Azınlıkların hepsi artık Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Dolayısıyla Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmalarını yine önlemiş oluyoruz. İç işlerimize burnunuzu sokmayınız diyoruz. Tabii bunun yanında arkadaşlar bir de Lozan'da Misak-ı Milli'ye aykırı şekilde çözümlenen sorunlarımız var. Nedir bunlar? Mesela bir tanesi Boğazlar. Sevr Antlaşması'nda Türk üyesi olmayan bir Boğazlar Komisyonu oluşturulmuştu. Lozan'da en azından başkanı Türk olan bir, yani Türkiye Cumhuriyeti Başkanlığı'nda bir Uluslararası Boğazlar Komisyonu kuruluyor. Bizim için yine de yeterli değil. Biz başkanlık değil, Boğazların yönetimini tamamen almak istiyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar Türkiye'nin bağımsızlığına, yani bağımsız devlet kimliğine, bağımsız devlet kimliğine ve egemen devlet kimliğine aykırı. Bu açıdan Boğazlarla ilgili karar bizi ne yapıyor? Üzüyor arkadaşlar. Şöyle bir ağlayan çocuk çizelim buraya. Boğazlar Misak-ı Milli'ye uygun şekilde çözülememiş. Patrikhane konusu var. Biz Patrikhane'nin İstanbul dışına bizim iç işlerimize müdahale ortamı yaratmayacak bir şekilde taşınmasını istiyoruz. Bu konuda İtilaf devletleri çok e, çözüme yanaşmıyorlar. Patrikhane Türkiye'de kalıyor, İstanbul'da kalıyor. Hatta bugün hala İstanbul'dadır. E, ve Patrikhane'nin siyasi yetkilerinin kaldırılmasını biz kabul ediyoruz. Ekümenik yetki deriz buna. Patrikhane'nin ekümenik yetkilerini, yani siyasi yetkilerini, dünyevi yetkilerini tanımıyoruz. Ha, tabii ki din işlerinde Hristiyan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına çözüm getirecektir. Gayet tabii, gayet doğal. Bunu kabul ediyoruz. Ama siyasi konularda görüş bildirmeyecektir. Laik devletin gereğidir arkadaşlar bu.
Suriye sınırı da tam misak-ı milliye uygun çözülememiştir. Çünkü hatırlayacaksınız nereyi taviz vermiştik? Hatay'ı taviz vermiştik. Bu nedenle misak-ı milliye aykırı çözümlenen bir konudur. Son olarak arkadaşlar Lozan'da çözümsüz kalan konumuz ise hatırlayacaksınız Musul sorunuydu. Ee, Musul'u İngiltere ile tamamen çözümsüz bıraktık ve Irak sınırı bu nedenle çözümsüz kalan konu olarak Lozan'da karşımıza çıkmaktadır. Evet arkadaşlar, sıra milli mücadelenin sanat ve edebiyata yansımaları başlığına geldi. Bu konuda hemen önemli bir takım eserleri size hatırlatıp bitireceğim. Ee, milli mücadeleyi eserlerinde konu eden, bizzat cephelerde Mustafa Kemal'in yanında bulunup hatta onbaşı rütbesi alan Halide Edip adı var. Onun yazmış olduğu eserler milli mücadele ruhunu bize çok güzel yaşatıyor. Örneğin Ateşten Gömlek adlı eseri, Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı eseri, bunlar milli mücadele konusunda başucu eserlerimizdir arkadaşlar. Öte yandan Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban adlı eseri, milli mücadelede Türk milletinin çektiği sıkıntıları, acıları anlatması açısından yine çok kıymetli ve değerli bir eserdir bizim için arkadaşlar. Falih Rıfkı Atay'ın milli mücadele dönemi ve sonrasını kaleme aldığı Çankaya adlı eseri yine bir başucu eseridir. Samim Kocagöz'ün Kalpaklılar adlı eseri önemli bir eserdir. Ee, Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı şiir anlamında milli mücadele ruhunu daha ateşli, daha coşkulu bir şekilde verebilen pek az şiir vardır arkadaşlar. Zaten milli marş olarak da benimsemişiz bildiğiniz gibi. Milli mücadele tabii ki ressamlarımıza da ilham konusu olmuş. Örneğin Halil Dikmen'in e, Cepheye Mermi Taşıyan Kadınlar adlı tablosu oldukça ünlüdür. O dönemin ruhunu, e, milli mücadele ruhunu çok iyi anlatır. İbrahim Çallı'nın pek çok eseri vardır. Örneğin bunlardan Türk Topçuları adlı eseri, savaş yıllarında Türk topçusunun çektiği zorlukları, çileleri anlatan, askerin genel çilesini anlatan bir tablo olarak e, sanat tarihimizde yerini almıştır. Tabii ki o dönemi anlatan anı, hatıra eserleri de bizim için çok kıymetlidir. Hele ki milli mücadelenin baş kahramanları tarafından yazıldıysa. Örneğin Atatürk'ün yazmış olduğu Nutuk, milli mücadelenin başucu eseridir arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı sürecini ve bin dokuz yüz yirmi yedi yılına kadar olan e, inkılaplar sürecini bize birinci ağızdan ana kaynaklarla, belgelerle çok güzel bir şekilde ifade eder.
Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı yapmış olan Ali Fuat Cebesoy'un Milli Mücadele Hatıraları adlı eseri yine oldukça kıymetlidir. Ayrıca Doğu Cephesi Kumandanı Kazım Karabekir'in İstiklal Harbimizin Esasları adlı eseri elbette çok kıymetli bir yapıttır arkadaşlar. Bu konumuzu da bitirerek üçüncü ünitemizi noktalamış oluyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kitabınızdaki öğreten testleri ve geliştiren testleri çözmeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.